Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Modern Warships videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzun içeriği Mayıs ayında oyuna yeni gelecek olan ekipmanlar, yeni gelecek olan savaş gemileri ve daha birçok özelliği sizlerle paylaşacağım. Videoya başlamadan önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Dün akşam saat on bir sularında Türkiye'de ilk ve tek Alpha test oyuncusu oldum. Discord'daki arkadaşlarım sağ olsunlar, bana her konuda destek ve yardımcı oldular. Onlara buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Bu arada her ay oyuna yeni gelen Battle Pass ödüllerinde olan V I P geçiş ile gelen jetler, helikopterler olsun, yeni ekipmanlar olsun, onlar artık bana ücretsiz bir şekilde gelmeye devam edecek. Niye diye sorarsanız, çünkü ben Türkiye'de ilk ve tek Modern Warships oyununun videosunu çeken kanal benim olduğu için oyunun yapımcıları tüm dünyadaki olan YouTuber'lar gibi bana da artık bedavaya Battle Pass vermekte. Tabi bu Alpha test sürümü ile geliyor arkadaşlar. Şu an ben de Alpha test sürümünde olduğum için bana da artık Battle Pass'taki özel eşyalar ücretsiz bir şekilde gelmekte. Şu an arkadaşlar oyunumuza Türkiye'nin gururu olan Bayraktar eklenmiş bulunuyor. Hemen size hızlıca Bayraktar'ı göstereceğim. Evet arkadaşlar, Bayraktar saldırı uçağı olarak değil, bir drone olarak oyunu geliyor. Buna siz de Mayıs ayında gelecek olan Battle Pass'ın V I P geçişinde iki yüz altmış T L'ye sahip olabileceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu an görünümü böyle arkadaşlar. Hemen bu Bayraktar ile test yapıp ondan sonra oyuna yeni gelecek olan ekipmanlar hakkında sizlere bir bilgi vereceğim.
Evet arkadaşlar, bir önemli konumuz daha var. Hemen buradan giriyoruz ayarlar diye. Buradan hesap diyoruz. Burada arkadaşlar promosyon kodu diyor. Benim anladığım kadarıyla bu promosyon kodu Mayıs ayından sonra Facebook, bu Modern Warship'ın Facebook sayfasından mevcut olacak. O kodu girdiğimiz zaman oyundaki nadir olan ögeleri, nadir olan eşyaları kod sayesinde alabileceğimiz sanıyorum. Yani benim tahminimce öyle arkadaşlar. Yeni bir değişiklik de yapabilirler. Evet, şu an arkadaşlar hemen Türkiye'nin gururu olan Bayraktar drone'unu test ediyoruz. Hemen hızlıca çevrim dışı diyoruz. Evet arkadaşlar, artık çevrim dışında harita seçmek bu şekilde oldu. Görmüş olduğunuz gibi haritalar artık daha parlak duruyor seçeceğin zaman. Biz hemen şuradan fırtına haritası seçelim ve savaş diyelim hemen. Botlar üzerinde de internetimizi kapatıp tabii ki de açınca gayet güzel oluyor. Fazla bir etkisi olduğunu sanmıyorum ama sanki online oyundaki internet açıp kapama gibi işe yarıyor gibi geldi bana. Evet arkadaşlar, şu an avcı uçaklarımızı kaldırırım. Rakip jetleri ve helikopterleri için ve biz de Türkiye'nin gururu olan Bayraktar'a geçiyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Türkiye'nin gururu Bayraktar. Görmüş olduğunuz gibi kanadında Türkiye'nin bayrağı mevcut. Zaten şu an şu alt kanatlarında da Türkiye'nin bayrağı mevcut arkadaşlar. Bunun maxlandıktan sonra hızı yedi yüz altmışa kadar çıkıyor. Dün akşam oyundaki, yani Discord'daki bazı arkadaşlarla test videosu yaptık arkadaşlar. Daha doğrusu test yayını yaptık. Evet, şu an füzelerimizi hızlıca savuruyoruz. Evet arkadaşlar, bu Bayraktar drone'unu tanımaya gelirsek Türkiye'nin füzesi olan bir Som J füzesi bulunuyor. Bir adet Umtaş füzesi ve bir adet Laçin füzesi ve bomba atar olarak L G K L G K füzesi seksen iki bulunmakta arkadaşlar. Şu an tekrardan bir uçağımıza, uçak gemimize dönüş yapıp mühimmat tazelemesini sağlayalım. Ondan sonra rakip gemiler üzerinde ne kadar hasar verip vermediğini hep birlikte kontrol edeceğiz. Türkiye'nin gururu olan bu bayrakların oyuna gelmesi beni çok mutlu etti. Eminim sizi de aşırı derecede mutlu etmiştir. Evet, şu an haritadan rakip gemilerini görüyorum. Yükselmemiz lazım birazcık. Çünkü bu uçağımızda da, yani bu drone'umuzda da bomba atar özelliği olduğu için gemileri dikey bir şekilde bomba salmak çok önemli arkadaşlar. Bir uçak gemimiz varmış. Bombamızı saldık. Değmeyebilir. Çünkü attığımız bombalar direkt düz bir şekilde inmiyor. Düz bir şekilde inmediği için biraz yağmur gibi etrafa yayılarak gidiyor. Onun için tam hasar verdiği sayılmaz arkadaşlar. Zaten arkadaşlar şu an bu çekmiş olduğum video Mayıs ayında gelecek olan yeni ekipmanlar ile yakın zamanda tüm bu jetlerin ve yeni gelecek olan gemilerin ayrı ayrı test videoları kanalda mevcut olacak arkadaşlar. Takipte kalın. Yavaşlayalım. Uçak gemimizin canı çok az kaldı. Her an suyun dibine girebilir. Şu an daha bu Bayraktar drone'la kullanmasına tam alışamadığım için bu kadar acemiyim arkadaşlar. Yakın zamanda çok güzel bir şekilde alışıp çok güzel bir test videosu gelecek arkadaşlar, ayrı bir. Evet arkadaşlar, şu an size Mayıs ayında oyuna yeni gelecek olan gemileri ve ekipmanları hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Öncelikle füze olarak oyunumuza T üçte kullanabileceğimiz ve fiyatı on dört milyon dolar olan Scalp Naval füzesi geliyor. Bu füze arkadaşlar efsane bir füze. Yanlış anlaşılmasın, yani sadece efsane oyuncular kullanıyor diye sanılmasın arkadaşlar. Bu füzeye T üçteki herkes sahip olabilir ve bu füze yirmi beş seviyede açılıyor. Makslandıktan sonra verdiği hasar ciddi bir oranda artıyor arkadaşlar. Zaten bunun da test videosu kısa sürede kanalda olacaktır detaylı bir şekilde. Sonra arkadaşlar T üçe on beş seviyede açılan on altı bin hasar veren yeni füzemiz var. Bunun da fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin dolar. Bu füzenin ismi de arkadaşlar M K iki. Bu füzeye de üç milyon yedi yüz elli bin dolara sahip olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyunumuza yeni füzeler eklendi. Evet, hızlıca gösteriyorum. Ve kademe birde kullanabileceğimiz Exocet sıradan bir füzemiz bulunuyor. Bunun da fiyatı kırk bin dolar. Zaten seviye bir olan oyuncular bunu her türlü alırlar. Ve bir füzemiz daha var. C yedi yüz beş. Bu füze de sıradan bir füze. Bunların da testleri yakın zamanda kanalda olacak. Bunun da fiyatı kırk bin dolar. Buna da sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni topumuz oyuna gelmiş bulunuyor. Yalnız o V I P geçişte olacak. Hemen zaten size hızlıca onu göstereceğim. Yeni bir otomatik topumuz yok arkadaşlar. Yeni bir H S S'miz oyunda mevcut değil. Yeni bir bomba atarımız var. Bu kademe ikide ve beş seviyede açılan bir bomba atar. Bunun fiyatı üç yüz altın. Zaten bunu herkes rahat bir şekilde sahip olabilir. Bunların da test videosu yakın zamanda kanalda olacak arkadaşlar. Yeni gelen bir torpidomuz var arkadaşlar. yirmi seviyede açılıyor. Fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin dolara. Siz de buna Mayıs ayında sahip olabileceksiniz. Bunun da test videosu yakın zamanda kanalda olacak arkadaşlar. Yeni bir helikopterimiz geldi arkadaşlar. O da V I P geçişte. Onun da testi kanalda olacak. Saldırı uçaklarımızdan hiçbir saldırı uçağı veya avcı uçağımız oyuna gelmedi arkadaşlar. Zaten size az önce testini yaptığım Türkiye'nin gururu olan Bayraktar drone ile ilk deneme yaptık. Onun da detaylı test videosu yakın zamanda kanalda olacak arkadaşlar. Hemen hızlı, hızlıca V I P geçişte oyuna gelen yeni efsanevi topu hemen size hızlıca göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu arada V I P geçişte oyuna yeni gelen helikopterimiz budur arkadaşlar. Bu helikopterin ismi A H altmış dört E seksen iki C arkadaşlar. Çok güzel bir helikopter. Ben bunu şahsen kendim test ettim. Rakip gemilere oldukça güzel bir hasar veren helikopterdir. Hemen hızlıca size yeni gelecek olan efsanevi topu ve yeni gelecek olan gemiyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi beş seviyede açılan ve fiyatı yedi yüz milyon dolar olan U S S C G X yirmi bir gemimiz geliyor. Bu gemi arkadaş epik gemi ve Crusader gemisi. Bir diğer ismiyle U S S Port Royal'in büyük abisi diyebiliriz. Hızlıca bu gemiyi tanımaya gelirsek, gemimizde dört adet füze fırlatma kabiliyetine sahip bir gemi arkadaşlar. İlk iki füzesi sabit ve diğer füzeleri ise ayrı ayrı. Görmüş olduğunuz gibi V I P geçişte gelecek olan efsanevi top bu arkadaşlar. T M F yüz elli beş, yüz elli beş milimetrelik top, İngiliz donanım topu arkadaşlar. Bunu da ben dün akşam test ettim. Oldukça büyük hasarlar vermekte ve bu gemimizde iki adet otomatik top, dört adet hava soğuma sistemi bulunmakta. Bir adet de helikopter pisti bulunuyor arkadaşlar. Bu gemimiz bu şekilde. Hemen size hızlıca Mayıs ayında gelecek olan Battle Pass'ın sonunda görev tamamlayarak ücretsiz bir şekilde sahip olabileceğiniz I T D D X yeni bir gemimiz geliyor. Gemimizde üç adet füze bataryası bulunmaktadır. İlk iki füzesi sabit ve diğer füzesi teklidir. Bir adet top mevcuttur. Diğer üç adet olan topu kilitlidir. Çünkü kendisine özgü bir top olduğu için kilitlenmiştir. Ve yeni gelen torpidomuz hiç para vermeden bu gemide sahip olabileceksiniz. Ve iki adet otomatik topumuz bulunmakta ve iki adet de hava soğuma sistemi bulunmakta. Bir adet de helikopter pisti bulunmakta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gemiyi de tanıdık ve hemen size hızlıca diğer gemileri göstermek istiyorum. Diğer bir gemimiz arkadaşlar kademe ikide bulunmaktadır. Hemen size hızlıca onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu gemiye kademe ikide sahip olabileceksiniz. Bu gemi bana ücretsiz bir şekilde geldiği için tam fiyatını bilmiyorum ama büyük ihtimal Battle Pass'ta mor olan V I P geçişte olabileceğini tahmin ediyorum. Ve bu gemimizi hızlı bir şekilde tanımaya gelirsek, bu gemimizde iki adet top bulunuyor. iki adet bomba atar, beş adet bomba atar ayrı bulunuyor ve bu beş adet olan bomba atar R F Storm'daki S dört yüz hava soğuma sistemi gibi kilitli. Çünkü bu bomba atar bu gemiye özel olduğu için kilitli kalmış ve gemimizde de iki adet hava soğuma sistemi bulunmakta arkadaşlar. Hemen size hızlıca diğer T bir gemisini göstermek istiyorum. Ve arkadaşlar, bu T bir gemisinin gelmesi oyuna ciddi bir oranda çok güzel oldu. Bu geminin ismi Kerry Gold gemisi arkadaşlar. Niye bu geminin oyuna gelmesi güzel oldu diye soracak olursanız hepiniz zaten biliyorsunuz.
Klanlar sır-, sıralama için puan kastıkları için bu gemide iki adet füze bataryası bulunuyor. Siz bu füze batarya yerlerine O K P füzesi koyduğunuz zaman zaten bir O K P füzesi iki yaylım ateşi ile gidiyor ve toplamda dört adet olarak rakip atmış olacaksınız ve bu da size klanda puan kasmanız için ciddi oranda bir olanak sağlayacaktır. Şu an bunda görmüş olduğunuz füzeler tamamen kendisine ait orijinal füzelerdir. Birinci füzemizin ismi Extrobet ve ikinci füzemizin ismi ise C yedi yüz beş ve bir adet top bulunuyor. Bu top ise arkadaşlar Marlin V S ve bir adet de hava savunma sistemimiz bulunmaktadır arkadaşlar. Mayıs ayında oyuna gelecek olan tüm gemiler bunlar arkadaşlar. Son bir kez daha donanım mağazasına gidip gözümüzden kaçan bir şey var mı diye hemen bir bakmamız lazım. Evet, mesela size bunu göstermemişim. T birde sahip olabileceğiniz, zaten bunu herkes alır. Marlin V S yirmi milimetre sıradan bir top geliyor. Ben dün akşam bunu kendim test ettim. Gayet oldukça güzel bir toptur arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni bir topumuz mevcut değil. Evet, yeni bir tane daha topumuz var arkadaşlar. Bu topa da on beş seviyede sahip olabileceğiniz bir top. Bu topun fiyatı üç milyon dolar. Zaten bunu herkes rahatlıkla alabilir. Rahatlıkla alabilir derken yani on beş seviye ve on beş seviye üstü arkadaşlar bu topu rahatlıkla sahip olabilirler. Yakın zamanda bu yeni gelen ekipmanların ve gemilerin ayrı ayrı test videoları kanalda mevcut olacaktır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an sohbette sadece ben varım. Hiçbir Allah'ın kulu yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Mayıs ayında oyuna yeni gelecek olan gemileri ve ekipmanların hepsini sırası ile ve fiyatlarıyla hepsini gösterdim. Ve arkadaşlar çok mutluyum. Niye diye sorarsanız çünkü Türkiye'de ilk ve tek Alpa test oyuncusu oldum. Bu sizlerin ve hepimizin başarısıyla oldu. Tabii ki de Oyunumuza Türkiye'nin gururu Bayraktar Drone'un eklenmesi ayrı bir gurur. Bu gurur hepimizin gururu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yakın zamanda söylediğim gibi tüm yeni gelen gemilerin, tüm yeni gelen ekipmanların test videosu kanalda mevcut olacaktır arkadaşlar. Pusuyu kurun, bekleyin. Videolar peş peşe arka arkaya gelmeye devam edecek. Bu günden sonra arkadaşlar Kızıl Teke Gaming kanalımız daha iyi içerikler üretip daha iyi videolar sunmaya her zaman ve her yerde devam edecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız Kızıl Teke Gaming kanalıma abone olmayı ve eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki çok süper bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.